Cuppon marka alıcı kartı resetleme.
Tek yapman gereken şu basit adımları takip etmek.
Kupon alıcı kartımızı resetleme. Gördüğünüz gibi cihazımız şu anda çalışıyor. Cihaza gelen enerjiyi kesiyoruz. Daha sonra şurada gördüğünüz butona basıyoruz. Daha iyi görebilmeleri için şurada gördüğünüz butona basıyoruz. Daha sonra enerjiyi veriyoruz. Buradaki ışık devamlı yanıp söndükten sonra cihazımız sıfırlanmış oluyor. Gördüğünüz gibi cihazımız resetlendi.
Kepenklerinizdeki arızalar için Şanlı Kepenk'i arayın. Hızlı ve güvenilir servis, deneyimli ekip, kaliteli ürünler. Hemen sıfır beş yüz otuz beş dokuz yüz otuz yedi on altı sıfır bir numaralı telefondan Bülent Şanlı'ya ulaşın.